Savaştan kaçmış gelmiş insanlar bunlar. Bunlara, bunları barındırmak zorundayız. Hele hele sınırımızı geçtikten sonra herhangi bir şey yapamazsınız zaten. Mecburen bakmak zorundasınız.
Türkiye'deki geçici koruma altındaki kayıtlı Suriyeli sayısı toplam üç milyon altı yüz seksen dört bin dört yüz on iki oldu.
Suriyelilerin kalması gitmesi bu bir sorun değil ama sorun olan serbest gezmeleri. Böyle bir yerde toplu kalsalar böyle bir sorunla yaş- karşı karşıya gelmeyiz. Toplu kalmaları ya hem bizim açımızdan daha iyi hem de kendilerinin açısından daha iyi. Onlar yüzünden biz iş bulamıyoruz. Şu an benim benim yömiyem, örneğin veriyorum, iki yüz lira olacağını yüz liradan istersen çalış istersen çalışma diyorlar. Yani bu kadar basit.
Ülkelerinde başlayan iç savaşın ardından iki bin on ikiden itibaren göç etmek zorunda kalan üç milyon altı yüz yetmiş iki bin altı yüz kırk altı Suriyeli Türkiye'ye geldi. Hataylılar Suriyeli mültecilerin en kısa sürede gitmesini istiyor.
Vatandaş nereli olursa olsun yaşadığı yerde huzursuzluk yapmıyorsa, huzuru işgal etmiyorsa sonuç olarak ona insan gözüyle bakmam lazım. Benim kendi şahsım. Suriyeli olur bu, başka şehirli olur. Geldiği yere kaynaşıp huzur veriyorsa, ekonomiye kayna, kaynamışsa bu adam yok sayamazsın. Yani ben olayım, başka bir vatandaş olsun. Benim vatandaşlığım nasılsa bir başkası geldiğinde benim ülkeme, eğer burayı vatan olarak kabul etmişse, bayrağı da bayrak olarak kabul etmişse hiçbir sıkıntı yok.
Güvenli liman olarak sığındıkları ve nüfusunun yüzde dört virgül kırk altısını oluşturdukları Türkiye'deki Suriyelilerin bir milyon dört yüz on dört bin sekseni sınır kentleri Gaziantep, Şanlıurfa, Hatay ve Kilis'te yaşamını sürdürüyor.
İnşaatta görev yapıyordum. Bir inşaat firmasında ve sigortalıydım. Bunlar geldikten sonra müteahhit ve mühendis Suriyeli işçi almak suretiyle bizleri iş azınlığı nedeniyle işten çıkardı. Ve bakınız ben ne yapıyorum. Buraya çevir. Çöp bidonlarından ekmeğimi çıkarmaya çalışıyorum. Pet şişeleri, plastikleri, naylonları toplayarak kendi geçimimi sağlamaya çalışıyorum.
Yaşamlarını sürdürmek için Türkiye'nin seksen bir iline dağılan Suriyelilerin dört yüz otuz beş bin altı yüz doksan dokuzu Hatay'a yerleşmiş durumda.
Gönderse biz de rahat ederiz. Gönderirse daha rahat ederiz. Suriyeliler zaten bizi rahatsız ettiler yani. Biz rahatsız oluyoruz bu arada. Ya ama kalabalıktan zaten biz her tarafa sıkmıyoruz zaten bir tarafa. Sıkmıyoruz zaten. Antakya zaten bizden sıkmıyor. Gelir de gelince daha sıkmaz oldu.